Yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde bir asansör yaptım ve size onu tanıtmak istiyorum. Hemen asansörü size göstereyim. Evet, asansörümüz bu arkadaşlar. Şimdi şöyle size, pardon, bayağı da büyük yaptım. Size nasıl yapılışını bir dahaki videoda göstermek istiyorum. O yüzden şimdi hemen size ne işe yaradığını göstereyim. Arkadaşlar, tam şu meşale koyduğum yer ve böyle dümdüz giderseniz ve şu tuşa basarsanız sizi yukarı çıkartır arkadaşlar. Bakın, görüyorsunuz değil mi sonuna? Tekrar da inmek istiyorsanız yanlış yerde. Şöyle arkadaşlar, şöyle kendimi de göstereyim. Options. Evet, böyle deneyeceğiz şimdi. Evet, şöyle çıkalım. Görüyorsunuz. Şimdi bakın, geri böyle yavaş yavaş kendisi iniyor. Durmak için de ortaya basarsınız. Durdu. Tekrar basarsanız iki kere yavaş yavaş iner. Bir diğerki videoda ise size bu asansörün nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.